Bu videoda sanırım şu zamana kadar incelediğim en üst segment mouse'u inceleyeceğiz. Kendisine birçok kişi çıkalı yıllar olmasına rağmen dünyanın en iyi oyuncu mouse'u diyor. Tabii ki kişisel bir yorum çünkü kağıt üzerinde teknik olarak baktığımız zaman daha iyi olan mouse'lar var mı? Var. Ama piyasaya baktığımız zaman birçok e-sporcunun, yayıncının, profesyonel anlamda oyun oynayan kişilerin hala bu mouse'u sıklıkla tercih ettiğini görüyoruz. Yıllar önce çıkmış bir mouse'dan bahsediyoruz. Hala zirvelere oynuyor. Hala Logitech'in amiral gemisi mouse'larından, hala içerisindeki sensör dünyanın en iyi oyuncu mouse'u sensörlerinden. Şimdi gel de inceleme yani. Böyle bir ürün inceleyeceğiz. Ürünün linkini de açıklamalar kısmına bırakacağım. Fiyatı bir tık tuzlu. Çünkü dediğim gibi üst seviyelere oynayan üst segment bir mouse. E fiyatı da ona göre oluyor. Önce videoyu izleyin, kararınızı sonra verin diyorum. Hadi o zaman Logitech G Pro Wireless'ın kutusunu açmakla başlayalım. İlk defa sizlerle birlikte açacağım. Jelatini gördüğünüz gibi üzerinde şöyle güzel, bak bıçağa gerek kalmadan açabiliyoruz. İçinden bir de bakın Türkçe tanıtım ve kullanma kılavuzu çıktı. Bunu jelatinin üzerine yapıştırmışlar. Küçücük bir kullanım kılavuzu. Sen büyüyeceksin de kullanım kılavuzu mu olacaksın diyeceğimiz tarzda bir şey. Hemen geçiyoruz. Siyah renkli bir kutu kullanılmış. Logitech G'nin mavisini görüyoruz burada. seksen grammış, yirmi beş bin altı yüz D P I'ye kadar çıkabiliyormuş. İnanılmaz bir değer. Lightspeed falan denmiş. Oynamaya devam et diyorlar. Hadi bakalım. Gerçekten kaliteli bir kutu bu arada. Onu da belirteyim. Kaldırıyorum. Bakın kutu kendisini bırakıyor zaten. Elimle tutup çekeceğim. Hop, mouse'umuz karşımızda. Hadi bakalım ilk defa şöyle hmm, bir, bir yan tarafa koyacağım. Dur. Altında neler çıkıyor? Play to win yazıyor. Play to win yazan kutumuzun içerisinde neler var? Bir tane setup kağıdı var. İşte kurulum kılavuzu. Bir tane işte güvenlik kağıdı falan, garanti bilgisi demişler. Burada yine belli başlı bilgiler yazıyor. Logitech sticker'ımız var. Her Logitech ürününden çıkıyor zaten bu. Bir kağıt daha, neyse ne yani. Hiç umurumuzda değil şu an. Bu neymiş? Kablosu. Evet, mouse'u kablolu olarak da kullanabiliyorsunuz. Bunu da bir koyalım mouse'un yanına. Tekrardan bakarız. Şöyle bir kutucuk daha çıktı. Bu kutucuğumuzun içerisinde ne var? Bir tane tabii ki de alıcımız var. Bunu bilgisayara takacağız. U S B'den direkt olarak. Bak bunun arkasında da micro U S B yeri var. Anladığım kadarıyla buraya takıp direkt böyle de takabiliyoruz. Güzel. Bu arada söyledim mi bilmiyorum. Mouse kablosuz bir mouse. Yani anlamışsınızdır zaten. <laughs> İlla söylemeye gerek yok. Şimdi bunu koyalım. Tabii ki buna ihtiyacımız olacak. Başka ne çıkıyormuş? Bir tane daha bir kutucuk var. Evet, burada da şu yanlardaki tuşları var ya arkadaşlar. Onları değiştirebilmeniz için farklı tuşlar çıkıyor. Mouse'un görüyorsunuz sol tarafında iki tane tuş var. Makro tuşu olarak kullanabilirsiniz. Yalnız dikkat ettiyseniz sağ tarafında yine ona benzer bir bölüm var ama Burada basılmıyor tuşlara. İsterseniz bu kapakları çıkarıyorsunuz. Evet, aynen öyle. Kutunun içerisinde çıkan tuşları takıyorsunuz. Böylelikle bakın bu da bir tuşa dönüşüyor. on numara özellik. Aslında bu kimler için çok faydalı? İşte mouse'u sol elinizle kullanıyorsanız sağdaki tuşları çıkartırsınız, sola takarsınız. Sağ elinizle kullanıyorsanız sağdakileri çıkartırsınız. Soldakileri kullanırsınız veya hiçbirini istemiyorsanız mesela şu içerisindeki kapakları alırsınız. Diyelim ki ben şuradaki tuşu yok etmek istiyorum. Elimi rahatsız ediyor. Şuraya takarsınız diyeceğim. Gerçi bu alt taraf içinmiş. Hemen alt tarafa deneyelim. Şöyle takıyoruz. Zaten mıknatıslı arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde oturuyor. Elinizle tutup çekmediğiniz sürece de yerinden çıkması mümkün değil. Bu sefer ne olmuş oldu? Tuşu yok etmiş olduk. Sadece mesela bir tuş eklemiş olduk falan. Böyle güzel özelleştirme seçenekleri var. Ben şimdi tekrardan eski haline döndürmek istiyorum. Şimdi eski haline çevirmiş olduk. Ben bu şekilde normal olarak kullanacağım. Tamam, şimdi bunları kutusuna koyacağım. Kutuyu da geçeceğim. Mouse'un altındaki jelatini de sökeceğim ve o şekilde inceleyeceğim. Tertemiz. Gerçekten çok hafif. En hafiflerinden birisi olduğunu söyleyemem. Çünkü kablosuz bir mouse olduğu için içerisinde bir batarya var. Hafifliğinin de bir sınırı oluyor. Ama yine de elinize aldığınız zaman beklentinizden daha hafif çıkacağını düşünüyorum. Hafif olmasına karşın malzeme kalitesi bir o kadar kaliteli. Malzeme kaliteli olduğu için tabii ki yıllarca kullanılmaya da uygun bir mouse. Kolay kolay yıpranmayacaktır arkadaşlar. Üzerinde kaç tane tuş var? Şu yanlardakini de dahil edersek bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane tuş var gördüğüm kadarıyla. D P I tuşu alt tarafa yerleştirilmiş. Buradan mouse'un D P I'ını değiştiriyorsunuz. Oldukça sade görünümlü bir mouse, yüksek profilli, ergonomik olarak kullandığım en iyilerinden. Gerçekten çok ergonomik. Zaten Logitech bu mouse'u üretirken birçok oyuncudan, profesyonelden fikir danışarak üretmiş arkadaşlar. Bunu da bir dipnot olarak geçeyim. Yani oyuncularla birlikte üretildiği için gerçekten bayağı ergonomik bir hissiyat olmuş. Avcumun içini güzel bir şekilde dolduruyor. İstediğiniz tutuş pozisyonunda kullanabilirsiniz. Her şekle uygun. En merak ettiğim noktaya geleceğim. Bu tuşların basım hissiyatı nasıl? Benim için en önemli noktalardan birisi. Hemen deniyorum. Şöyle bakalım. Bayağı iyi. Bayağı bayağı iyi. Ya rekabetçi oyunlar için sizi gerçekten öne geçirebilecek bir basım hissiyatı var. Şöyle açıklayayım. Biliyorsunuz her tuşun bir yol alma mesafesi olur. Belli bir noktadan sonra basmanızı algılar. Bu mesafe çok uzun olduğu zaman siz tuşa bastığınızda oyununuza geç yansır. Ki rekabetçi oyunlar için hızlı olmamız lazım. İstemediğimiz bir şey. Bu mesafe çok az olursa eğer siz daha tuşa basmadan elinizin en ufak bir hareketinde tuş algılayacak. Siz basmasanız bile yanlışlıkla ne bileyim takım arkadaşınıza sıkacaksınız belki de. Bunun İyi bir şekilde tutturulması gerekiyor. Bastığınız gibi algılayacak ama mesafede çok uzun olmayacak. Bunu gerçekten çok iyi ayarlamışlar. Tepkiyi verdiğiniz gibi anında, bakın çok az bir güç uyguluyorum. Anında algılıyor. Şu zamana kadar bir mouse'da gördüğüm en profesyonel seviyelerde. Normal bir mouse kullanıyorsanız buna geçtiğiniz zaman bayağı fark ettirecek bir şey. Direkt algılıyor. Bak, gerçekten çok iyi. Sadece bu arada sol sağ tık için de geçerli değil. Şu yanlardaki makro tuşları için bile aynı şey geçerli. Tekerlekteki mesafe de yine oldukça kısa bırakılmış ve parmağınızı hiç yormanız gerekmiyor. Bakın şöyle kademeleri tek tek geçeceğim. Zaten ne kadar güç harcamadan bunu yaptığımı anlayabilirsiniz. Tuşlarla ilgili fark ettiğim yine bir detaya değineceğim. Birçok mouse'da nasıl olur? Mouse'un algılaması için özellikle şu uç noktalara basarsınız. Çünkü gerilere bastığınız zaman daha fazla güç sarf etmeniz gerekir. Bunda öyle bir şey yok. Bakın nereye basarsanız basın. Şuraya da bassam tamamen aynı gücü sarf ediyorum. En köşelerde çok çok hafif bir sertleşme var. Buralarda falan her yerde aynı sertlikte tuşa basabiliyorsunuz. Bunun da olayı şu. Şu şekilde bile tutsanız kolaylıkla algılayacak. Şuradan da algılayacak, buradan da algılayacak. Ayrıca dikkatimi çeken bir diğer mevzu, şu an herhangi bir mousepad yok. Masada o kadar iyi bir şekilde kayıyor ki şöyle göstereyim. En ufak bir hareketimde gerçekten bayağı bir yol alıyor. Bu da tabii ki altındaki dört tane skatezin marifeti. Oldukça kaliteli tercihler yapmışlar gibi görünüyor. Neyse, şimdi mouse'un altındaki tuşla açalım diyeceğim ama dur, açmadan önce kablosuna bir bakalım. Oldukça uzun, hissiyat olarak da gerçekten kaliteli bir kablo. İsterseniz bunu mouse'a şu şekilde takıyorsunuz ve taktığınız gibi kablolu bir mouse'a dönüşebiliyor. Yerine de oldukça sağlam bir şekilde oturuyor zaten. İsterseniz bu şekilde şarj edebilirsiniz veya isterseniz mouse'u hiç şarj etmeden ve hiç şarjı bitmeden tamamen kablosuz bir şekilde kullanabilirsiniz. Nasıl yani? Şaka mı yapıyorum? Şaka yapmıyorum arkadaşlar. Bunun bir yolu var. Yalnız o yol için bir şey daha satın almanız gerekiyor. Bir mousepad satın almanız gerekiyor. PowerPlay isimli bir mousepad. Sistem şu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Mousepad'i herhangi bir güç kaynağına takıyorsunuz. Mousepad'in alt yüzeyi tamamıyla kablosuz şarj cihazı gibi çalışıyor. Bunun alt yüzeyi de zaten kablosuz şarjı destekliyor. Siz o mousepad'le birlikte kullandığınız zaman mousepad üzerinden bir yandan mouse şarj oluyor. Böylelikle mouse'u hiçbir şekilde şarja takmanıza gerek kalmıyor. Tamamen kablosuz olarak hiç şarja takmadan kullanabiliyorsunuz. İnanılmaz güzel bir sistem. Piyasada pek de örneğini göremeyeceğiniz, alternatifini bulamayacağınız bir sistem. Zamanında ben bunu hayal etmiştim. Daha bu teknoloji çıkmadan çok öncesinde. Demiştim ki ya kablosuz bir mouse olsa, alt tarafı kablosuz şarjı desteklese, bir de ona uygun bir mousepad yapsak, sürekli şarj olsa ve hiç şarjı takmadan kullanabilsek, şarjı bitmeyen kablosuz mouse yapmış olmaz mıyız diye düşündüm.
Ve gittim bu fikrimi arkadaşıma anlattım. Arkadaşım da dedi ki ya bırak dedi ya, öyle şey mi olur dedi. Bir şeyden anlamıyorsun falan dedi. Buradan o arkadaşıma sesleniyorum. Ne oldu? Yıllar sonra aynısını Logitech yaptı. Bak ben sana bunu yıllar önce söyledim. Gerçekten arkadaşlar kime söylediysem benim bu fikrimle dalga geçildi ve şu an o mouse'u elimde tutuyorum. O yüzden çok mutluyum. Bu hayalimdeki sistemle herkes dalga geçmişti ama gerçek oldu. Genelde birinin aklına bir şey geldi mi dalga geçilir. Ondan sonra o gerçeğe dönüşür falan. O tür şeyler çok olur arkadaşlar. O yüzden siz siz olun, kimsenin fikriyle dalga geçmeyin diyorum. Mouse'dan ne ara hayat dersi vermeye geçtik onu da <laughs> anlamadım ama neyse devam edeyim. Dediğim gibi bunu bilgisayarınıza takıyorsunuz. İsterseniz o gösterdiğim kabloya da takabilirsiniz. Kablosuz olarak kullanıyorsunuz. Zaten direkt buradaki kabloya takılı. Ola ki şarjı biterse hemen bunu çıkarıyorsunuz arkadaşlar. Şuradan kabloya takıyorsunuz ve o şekilde devam ediyorsunuz. Daha ne olsun. on numara çözüm bence. Eğer o mousepad'i alırsanız zaten şarjla ilgili bir probleminiz kalmayacak. Ama o mousepad'e o kadar para vermek istemiyorsanız o zaman tek şarjla yaklaşık altmış saate yakın kullanabiliyorsunuz. Oldukça iyi bir değer. altmış saat bekleme süresi değil bu arada. Sadece kullanım süresi. Yani diyelim ki günde üç saat oyun oynuyorsun. Kaç gün gider artık onu da sen hesapla. Onu da ben mi hesaplayayım yani? <laughs> Bu nasıl inceleme kanalı ya? Onu da sen hesapla diyor izleyicilere. Bu arada kaybetmekten korkuyorsanız buradaki kablosuz şeyini bunu direkt olarak altına takabiliyorsunuz ve tekrardan kapatıyorsunuz. Mıknatıslı bir şekilde oturuyor. Hemen geri çıkartabilirsiniz. Böylelikle kaybolmalarında önüne geçmiş olursunuz. Şimdi ben bunu tabii ki de bilgisayara takacağım. Mıknatıs çok güçlüymüş gerçekten. Bak şöyle takıyoruz. Tabii MacBook'larda U S B girişi olmadığı için mecburen aparatımızı takıyoruz. Bakın tek yapmamız gereken şey bunu şu şekilde takmak. Ondan sonra mouse'un alt tarafındaki bu kırmızı yeri yukarı ittiriyorsunuz. Mavi oluyor. Mouse açılıyor. Sadece Logitech G logomuz R G B aydınlatmaya sahip. O kadar. Başka hiçbir aydınlatma yok. Bir de şurada şarj göstergemiz falan var. Logitech nedense genellikle üst segment oyuncu ürünlerinde R G B aydınlatmaya çok abanmıyor. Yine üst segment bir Logitech mouse kullanıyorum uzun süredir. Ana mouse'um olarak kullanıyorum. Onun da aynı şekilde sadece logosunda R G B aydınlatma var. O kadar. R G B aydınlatma bu kadar az diye üzmüyor açıkçası beni. Bu şekilde oldukça şık ve kaliteli duruyor. Ama daha tasarım odaklı farklı bir mouse arıyorsam elbette ki R G B aydınlatmaya da önem veririm. Orası ayrı bir konu. Kişiden kişiye göre değişir diyorum. Gördüğünüz gibi Logitech'in G Hub uygulamasından direkt olarak giriyorsunuz. Burada Pro Wireless diye görünüyor. Alt tarafta yüzde kırk sekiz şarjının kaldığı yazıyor. Hemen tıklıyorum. Mouse'un buradan D P I hızını ayarlayabiliyorsunuz. dört yüz, sekiz yüz, bin altı yüz, üç bin iki yüz, altı bin dört yüz. Hatta bakın şöyle yirmi beş bin altı yüz D P I'ye kadar. Şaka gibi ya, yirmi beş bin altı yüz D P I nedir arkadaş? Çıkabiliyor. Hero yirmi beş K sensörü sayesinde bunu yapabiliyor. Bu sensör şu an alabileceğiniz en iyi mouse sensörleri arasında. Bunun birkaç tane rakibi var. O kadar. Çok üst segment bir sensör, yani mousepad kullanmasanız bile herhangi bir yüzeyde, cam yüzeyde bile başarılı bir şekilde çalışabiliyor. Çok iyi algılıyor. bin hertz bir milisaniyelik bir gecikme süresi var. bir milisaniyeyi bu arada kablosuzda da verebiliyor. Yani siz bunu kablosuz olarak kullandığınızda kablolu bir mouse'tan farksız çalışıyor. Hiçbir gecikme olmuyor arkadaşlar. bir milisaniyeden bahsediyorum. Bugün en kral oyuncu monitörünü alsanız zaten bir milisaniye gecikme süresi oluyor. Gerisini siz hesap edin. Hertz'ini şuradan beş yüz yapabilirsiniz, iki yüz elli yapabilirsiniz, yüz yirmi beş yapabilirsiniz. Tabii ki bin hertz'de kullanın. Bunlar D P I ayarlarıydı. Burada atamalar bölümü var. İstediğiniz tuşa, istediğiniz fonksiyonu atayabilirsiniz. İstediğiniz eylemleri, makroları atayabilirsiniz. Bakın burada kaç tane tuş görünüyor? yedi tane tuş görünüyor alttakini saymazsak. Light Sync bölümü var. Tabii ki ışığı küçük de olsa buradan farklı efektler, mesela nefes alma diyor. Şöyle diyelim ki yeşil renk yapalım. Gördüğünüz gibi yeşil oldu. Bu arada R G B aydınlatma küçük falan ama parlaklık seviyesi de oldukça yüksek. Bakın önce ışığın altında net bir şekilde görünüyor. Bunu da belirtmekte fayda var. Programı bu şekilde. Bu arada burada ayarlamaları yaptıktan sonra cihazın içerisindeki hafızaya yaptığınız ayarlar kaydediliyor ve siz bunu gidip herhangi bir başka bilgisayara taktığınızda aynı ayarlar geçerli oluyor. Mouse'un kendi işlemcisi, kendi hafızası var. Profesyonel bir mouse, elimden geldiğince neden profesyoneller için olduğunu size açıklamaya çalıştım. Umarım siz de beğenmişsinizdir diyorum. Dediğim gibi ürünün linkini de açıklamalar kısmına koyacağım. Siz neler düşünüyorsunuz bu mouse'la ilgili? Siz de fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtin. O zaman bu videomuzun burada sonuna geliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone de olabilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.